Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bazı devre elemanlarının devredeki görevi hakkında bir video çekeceğim. Diyot, kondansatör, bobin ve dirence bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bobinler arkadaşlar. DC akım girdiğinde, yani sadece elektrik girdiğinde onu yükseltirler arkadaşlar. Yani her elektron bir sonraki teldeki elektronları tetiklediği için sargı sayısı ne kadar fazlaysa akım o kadar artacaktır arkadaşlar. Bu DC akım için geçerli. Eğer AC olursa, yani sürekli artı eksi olduğu zaman bu sefer manyetik alanı oluşturuyor ve kendisine yakın olan tüm bakır elemanlarda arkadaşlar elektrik oluşumuna sebep olur. Yani sıçrama yapar. O yüzden bu da DC kullanıyoruz. AC kullanmıyoruz. Yani sadece elektriği yükselteceksek eğer elektronların rolünü anlattık arkadaşlar. Kondansatör burada arkadaşlar çok tehlikeli bir görev elemanıdır. Aslında sadece elektrikteki fazlalıkları, çöpleri toplar, kendisini depolar. Eğer biz bunu bir bobinle beraber kullanıyorsak ve bobinin önüne, yani bobinden önce bir transfer yapıyorsak arkadaşlar, kondansatörün ön tarafına mutlaka bir direnç koymalıyız. Yani tüm elektriği çekmemeli. Onun da bir sınırlaması olmalı. Yani çünkü bobinler çok yüksek elektrik yaparlar ve bobinin çıkışında bir kondansatör varsa ve kondansatör oradan akım çekip kendini doldurup başa transfer ediyorsa, yani akımı güçlendirmek için bir rol oynuyorsa arkadaşlar, dirençle eğer kondansatörün başına girecek akımı durdurmazsak kondansatör burada çok yüksek akımlara çıkabiliyor ve bütün devre elemanlarını yakabiliyor. Ondan sonra arkadaşlar özellikle sargıda bu aynı zamanda bir dirençtir. Dirençler neden geriye tepki verir? Bu konu da bunun içerisinde. Çünkü bir elektron diğerini tetikler, diğeri diğerini her yolda ve sizin gönderdiğiniz akımdan daha fazlası üretildiği için elektrik sadece ileriye değil geriye de dönecektir. O yüzden orada mutlaka bir tane diyot koymalısınız. Yani diğer devre elemanlarına zarar vermemeli, geri dönmemesi için. Ve ileriye gideceği zaman da mutlaka direnç koymalısınız ki hani çok fazla akım olduğu zaman ileriye çok fazla akım göndermesin. Yani kısaca bu birkaç devre elemanının görevlerini anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.